Erkek çok enteresan bir tasarım. Kadın erkek birbirini anlamak zorunda mı? Bu çok konuşulmuş bir konudur. Kadınlar bizden farklıdır, erkekler farklıdır. Kadınlar bir anlayışlıdır, erkek anlayışsız falan. Şöyledir böyle. Şimdi ben burada ahkam kesecek son adamım bilmiyorum. Ben hani bir tarafı biliyorum. Ben erkeği benden dinleyin diyecek halim yok. O da tuhaf olur. Erkeği bir de benden dinleyin falan. Hayır. Yani ben erkeğim de oradan biliyorum. Bilgim kısıtlı yani. Biz erkekler biraz basit canlılarız. Bunu bütün erkekler bilir yavrum. İyi ki kadınlar var. Burası gerçek. Yani onlar bizden üstün oldukları her hallerinden belli. Yani beyinle idare edilen bir vücutla diğeri bir olur mu yani, anladın mı? Kadınlar pırıl pırıl. Kadın insanın bir üst modelidir arkadaşlar. Evet. Bütün yaratılış hikayelerinde kadın sonra yaratılmıştır. Erkek yani bir taslak gibi düşün. Yaradan yapmış erkeği. Demiş ki lan ben bunun daha iyisini yaparım. Ve yeni modelde sorun çıkaran parçaları kullanmamış. Biz yavrum sorunlu sorunlu. Erkek basit bir cihazdır. Yani iki modu var. On off o kadar. Normal mod, öküz modu o kadar. Nasılsın Tayfun? İyiyim aşkım. Nasılsın Tayfun? <laughs> Kadında beş bin çeşit dalgalı kur. Erkek analog cihaz. Kuruma kolu var, düğmesi bol. Kadınlar dijital. Analog nedir? Yani daha dayanıklıdır, doğru sökülüp takılır, aç kapa bir kendine gelir. Öyle değil. Kadın dijital abi, dijital. Dijital ne demek? Aynı zamanda biraz narin, anladın mı? Kapalı kutu Apple, anladın? Her ay update edilmeleri o yüzden. Öyle, bunlar her ay yenileniyor. Hallerim geldi falan. Ne o? Biz de yavrum o konuları bilmiyoruz ya, bilmiyoruz ya o konuları. Hep üstümüze geliyorlar. Halimizden anlayın, bizim gelgitlerimiz var falan. Bizi de aşağılıyorlar. Bizim gelgitlerimiz. Sanki erkeğin bir tek gitgeli var, başka bir şey yok. Ya arkadaş, burada şimdi hep yetişkin insanlar söyleyin. Ya şunu artık bir kendiniz çözün ya. Hanımlar bu konuyu çözün artık. Bizim hallerimiz var. Ya bazen düşünüyorum sırf kadınlara olsa gösteri, bir de o günlerine denk gelse. Gebertirler dayaktan beni. Sahnede düşünsene gergin oluyorlar ya. Komik mi lan bu? Allah belanı versin senin. Her yerim şiş şiş falan. İyi ki araya erkek serpiyoruz yani gerçekten. Ya hallerimiz var. Ya bir arkadaş bir takvim çıkarıyorlar. Bir hafta yaklaşıyor. Bir hafta kendisi, bir hafta geçiş sonrası. Ulan biri bunlara söylemesi lazım. Ay dört hafta. Bu hesaba göre sen Şubat ayı yoksun. Biz de yavrum saf. Hiç bu konuları bilmiyoruz.
Biz daha zor durumdayız aslında. Bizim hiç ağlayanımız yok gerçekten. Erkek çok basit yani, çok. Erkek vücudunda bir deliyle yaşıyor ve gıkını çıkarmıyor. Öyle değil mi? on altı yaşında hatırlarsan, lib-, hadi tamam bir organla şahsileştirmeyelim. Libido diyelim ona, hani arzu, istek. Bizim hep başımızı belaya sokan o değil mi? Vücudu ele geçiriyor, seni bir yerlere sürüklüyor. Sonra da diyorlar ki bize biraz kafanla düşün. Yani ben kan gitmiyor ki o sırada. Hatırla on yedi yaşında İstanbul'un bir ucundan bir ucuna kız arkadaşını eve bıraktığın günleri. Şimdi hala var mı bilmiyorum. Ha, metrobüs var, bir şey var, raylı sistem, kızı buradan koyuyor öbür taraftan çıkıyor zaten. Biz biz öyle değil, biz zahmet, analog dönem işte, anladın? Rami'de oturuyorsun, Tuzla'ya eve bırakıyorsun böyle. Aşkım gelmene gerek yok, olsun Sabiha Gökçen'den dönerim ben. <laughs> Bunlar hiç beyinde verilmiş kararlara benziyor mu? <laughs> Bizden farklısınız. İyi ki de yanımızdasınız. Allah razı olsun. Çok güzel.